Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz, geçen sadece iskeletlerle oynamıştık. Bugün de sadece goblinlerle oynayacağız. Hadi bakalım, uzatmadan maçımıza girelim. Bu arada şu anda bu videoyu izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Gerçekten kanalımı büyütmek şu anki amacım. Abone olursanız sevinirim. Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Bu aralar daha hızlı abonelikler artıyor. Abone olanlara gerçekten teşekkürler. Şimdi oraya çok saçma bir şekilde kule kurdu bu arada. Ne yapıyor şu an ben anlamadım yani. Ne yapmak istiyor? Biraz anlamsızca şeyler yapıyor sanki. Geçmeseydin keşke ya. Geçmeseydi o kulenin yarısını götürürdü Dart Goblin'in. Şimdi burada bir özellik basacağız çünkü o inşallah ana kuleye. Heh, tamam. Şey diye düşündüm, o elektriği diğer kuleye de sarkar diye düşündüm de öyle olmuyormuş. Neyse ki öyle olmuyormuş yani. Şimdi bu ne yapmaya çalışıyor ben anlamıyorum ya. Hmm. Acaba ilk başta kötü... Şimdi o kuleye odaklansın, öyle daha kolay keseriz. Tamam, burada kuleyi aldık zaten. Dev Goblin ne kadar gıcık bir kart ya. Gerçekten. Öfkeyle çok da fena alıyor zaten. Gerçekten öfkeyle çok fena bir kart oluyor. Ya tüf tüfe vurma sana. Lan yanında koskoca adam var. Ona dikkat etmiyorsun da şu an Dart Goblin'e mi dikkat ediyorsun Allah aşkına? Ben de bunu değişik buluyorum şu oyunda ya. Neyse. Onu da alırsınız zaten. Yalnız sadece Goblin'le oynayınca da çok güçlü oluyoruz. Ama tabii e, videomuzu izleyenler bilir. Geçenki videomuzu. İskeletler tabii daha güçlüydü. Orada çünkü mezarlık vardı. Dev iskelet vardı. Sonra iskelet kral vardı. İskelet ordusu vardı. Çok güçlüydü o. Gerçekten onu yenmek daha da zor. Ama burada da zor tabii. Yine de güçlü bir deste oldu bu arada yine de. He, bu arada o geçenki videomdaki o desteği kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel bu arada ya. Ben hiç düşünmemiştim bu kadar güzel olabileceğini de gerçekten güzel.
Şimdi şuradan bir goblin fıçısı yollayalım. Sol tarafa yollayalım. Bakalım elinde. Korumaları varmış. Ortalarsa kalırlar o Magic'i. Şimdi ben buradan hiç hasar yemek istemiyorum. İyi ki hasar yemek istemiyorum dedim yani. Vurmaması gerektiği kadar vurdu yani. Şimdi burada direkt bir hata çıksak güzel olur aslında. O da vurdu yani. Normalde hiç vurmayan kartlar vuruyor maşallah. Çok güzel değil mi? Şimdi burada bir goblin yıkıcı atacağım. Zaten goblin yıkıcı cadıya anti kartlardandır. Mızraklı goblinlerle de şuradan atalım. Kule... Ne oluyor ya, ben kuleye vurmasın diyorum kartlar. Bir anda vurmaya başladı tüm kartlar kuleye ya. Anlamadım mı yani bu olayı? Ya tamam, çok net söylüyorum, bu adama yenildik. Çok net söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten bu adama yenildik. Yani bunu yenme ihtimalimiz yok, öyle söyleyeyim size. Anca iki x'te yakalarsak. O da çok zor ihtimal. Şu an maçın kaderini değiştirdi maçın başlangıcıyla. Baksanıza. Adama bir tane kartı vurmasın dedik. Tüm kartı vurdu adam. Attığı tüm kartları vurdu ya. Hayalet de attı. Hayalet zaten Goblin kulübesine en anti kartlardan. Şöyle mızraklılar atalım. Daha onun kalkanı da açılacak değil mi? Verdik kuleyi, verdik. Şu an vermek de birazdan zaten vereceğiz. Rahatım o yüzden. Şimdi bu büyük ihtimalle Tesla atar, evet. Yani hiç şaşırmadım yani bunun Tesla atmasına burada. Şimdi o Tesla ölünce ben nasıl bir hata çıkacağım? Senin haberin var mı? O vuramaz zaten. Vurdu. Ya ya. Uf, bu ne böyle ya? Vallahi bu ne böyle? Şimdi bizim artık sağlam bir hata çıkmamız lazım burada arkadaşlar. E tamam, sen onu oraya koydun ya. Şimdi ben, ben göreceksin sen. Kule takası yaparsak çok güzel olur aslında ama yapamayacağız galiba. Bir dakika. Bayağı vurdu şu an o. Tamam. Çok güzel. Şu an şuraya bir mızraklar. İnşallah büyük büyüsü yoktur adamın.
One. Tamamdır. Şu an herhangi bir sorun yok. Mızraklılar yaşıyor şu an hala. Şuraya şöyle bir şundan. Sonra bu. Sonra yeniden şu. Al artık. Al artık lütfen, al artık. Sakın ölme. Oradan o hasarı yiyelim hemen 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 atağa çıkacağız. Burada bunu bırakmak zorundaydım yoksa yenilebilme ihtimalimiz vardı. Şimdi direkt şöyle Goblinstein'ı basıyorum. Allah'ım hadi. Hadi bir şans var. Hadi bir şans var, al hadi. Hadi al. Hadi al lütfen al. Ay! Nasıl aldım be? Nasıl aldım be? Mükemmel maçtı be. Yenilirim dediğim adamı nasıl aldım ya? Kıl payı kurtardık. Yani bunu almamız gerçekten neredeyse imkansızdı. Nasıl aldık ben de anlamadım ya. Yine bir cadı oyuncusu. Adam son anda ne yapacağını anlayamadı ama. Çift taraflı bin bir tane atak yaptık çünkü. Ama gerçekten iyi dayandık ya. O maç bizim hakkımızdı bu arada. Yorumlarda belirtin kimin hakkıydı. Şimdi bu destede bence çok uzatmadan böyle bir atağa çıkmamız lazım. Yoksa adam cadı oynadığı için böyle klon mulan büyük ihtimalle bunda klon falan vardır. Yani var mıdır bilmiyorum ama bu tip kartlar vardır bunda. O yüzden direkt şöyle sağlam bir atağa çıkacağız. Oo. Ne oldu? Maçı mı saldı? Oo, çok iyi maçı da saldı, aldık. Adam o ataktan sonra maçı saldı ya. Gerçekten. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Destemiz bu şekilde. Şöyle bakın, bu desteği yine kullanabilirsiniz. Evet. Yani üç maçı da aldık diye biliyorum değil mi? üç maçı da aldık. Evet, üç maçı da almışız arkadaşlar. Hem de iki tanesinde üç taş, bir tanesinde bir taşla çekmişiz. O da en o da en heyecanlı maçtı gerçekten. Çok heyecan oldum o maçta. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Gerçekten unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu aralar abone olma gerçekten çok önemli. Abone olursanız sevinirim. Herkese görüşürüz.